Herkese merhabalar dostlarım. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Yine önemli bir şirketin bilanço analiziyle karşınızda olacağım. Şişecam'ın bilançosuna bakacağız bugün. Bütün detaylarını inceleyeceğiz bilançoda ve en son olarak da klasik olarak teknik analizle videomuzu noktalayacağız. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım dostlar. Bunlar kanalın etkileşimini artırmak açısından oldukça önemli detaylar ve sadece ve sadece 5 saniyenizi alacak bir detay. Yani videoyu beğenip kanala abone misin değil misin kontrolünü sağlamak 5 saniyeni alacak dostlarım. Bu kadar basit olan bir şeyi de ihmal etmeyelim. Videoya başlamadan kontrol edelim. Evet, şimdi gelelim Şişecam'ın bilançosuna. Öncelikle 6 aylık olarak satışlara baktığımız zaman 103 milyardan 85 milyara gerilediğini, brüt karda %32 gerileyerek 29 milyardan 19 milyara gerilediğini görüyoruz. Bakın burada satışlar %17 gerilerken brüt kar %32 gerilemiş. Bu da ne demek? Maliyetler artmış. Bu kadar basit. Yorumlaması bu kadar zor bir şey değil aslında bunun. Brüt kar daha fazla geriliyorsa bilin ki maliyetlerde çok ciddi oranda artış vardır. Satışlara oranla. Bakın yüzdesel olarak söylüyorum. Rakamsal bazlı aynı maliyet olmayabilir ama yüzdelik anlamda söylüyorum. Tekrardan ikinci kere üst üste vurguluyorum dostlar. Çünkü illa böyle çıkıntılık yapanlar olacaktır. Bazı öyle toksik bir kitlemiz var ne yazık ki. Her YouTube video çeken kişilerde olduğu gibi bizde de bir toksik kitle var. Şimdi esas faaliyet karında 13 milyardan eksiye geldiğini görüyoruz. Mesela bu oldukça kötü bir durum. FAVÖK'e baktığımız zaman 15 milyardan 5 milyara geldiğini görüyoruz. Bu da yine oldukça kötü. Ve enflasyon muhasebesinde bakın çok ciddi bir artış var. Bu anlamda pozitif diyebiliriz. Ama net dönem karında buna rağmen yine de düşüş var. 10 milyardan 5 milyara düşmüş yarı yarıya neredeyse. Bu anlamda da yine iyi olmadığını söyleyebiliriz. Şöyle çeyreklik bazlı bakalım. Bir de aracı kurum beklentilere göre kıyaslamasını yapalım. Öncelikle satışlarımız. Bakın aracı kurumlar 43 milyar olarak bekliyormuş satışları. Kaç gelmiş? 41 milyar. Yani %5 civarında bir gerileme var yani beklentilere göre. Bir önceki sene ikinci çeyrek kaçmış? 50 milyar. Yani çeyreklik anlamda da düşüşler olduğunu söyleyebiliriz. FAVÖK'e baktığımız zaman 3.95 yani 4 milyarlık bir FAVÖK beklentisi varmış. Kaç gelmiş? 2.6. Yani çok ciddi bir kötülük var burada. <coughs> Yani beklentilerin çok altına gelmiş. Geçen sene kaçmış ikinci çeyrekte? 6.9 milyar. Yani neredeyse 3'te 1 oranında bir düşüş var. Yani 3'te 1'den bir tık daha fazla az ama yani oldukça sert bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz.
Son olarak net kâra baktığımızda 2.7 milyarlık bir net kâr beklentisi varmış. 2.3 gelmiş. Bu anlamda da yine iyi olmadığını söyleyebiliriz. Bakın 4.8'den 2.3'e düşmüş. Yarı yarıya bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Varlıklara baktığımız zaman dönen varlıklarda 128'den 149'a bir artış var. Duran varlık 221'den 219'a bir tık düşmüş. Toplam varlık 350'den 369'a çıkmış. Çok ciddi abartı bir değişim yok. Yüzdesel bazda bakıyoruz tabii ki. Finansal borçlarda %30 civarı bir artış var. Bakın burada önemli bir değişim var. 102 milyardan 133 milyara çıktığını görüyoruz. Net borcumuz da 56 milyardan 65 milyara çıkmış. Öz kaynaklarda %2'lik bir erime var. 169'dan 166 milyara düşmüş. Yani bunlara baktığımızda net borçta değil de finansal borçlarda çok ciddi bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi brüt kar marjına bakalım. Brüt kar marjı %23. Bir önceki çeyrekte 22'ymiş. Bir öncekisinde 26'ymış. Yani burada yine bir tık azalma var ama çok abartı dehşet bir azalma olduğunu düşünmüyorum. FAVÖK marjı %6'ya kadar düşmüş. Bakın burada brüt kar marjı da önemli tabii ama FAVÖK marjı genelde çok önemlidir. Burada çok ciddi düşüşler var. Geçen sene mesela 13'müş. Şimdi %6 ile bilançolar açıklanıyor. Çok yarı yarıya düşüş var. Bu oldukça kötü. Net kar marjı da bakın %9'dan %5'lere kadar düşmüş. Bu anlamda da önemli oranda düşüşler mevcut. Cari oran 2.38. Bu anlamda fena durmuyor şirket ama tekrardan şunu hatırlatayım. Bakın Şişecam duran varlıkları dönen varlıklardan daha fazla olan bir şirket. Gerçi birbirine yakın sayılabilir aslında ama yine de burada dönen varlıkların değil de duran varlıkların daha önemli olduğunu görebiliyoruz şirket açısından. O yüzden cari oran bir tık yanıltabilir ki zaten cari oranı önemli bir yani öyle kötümser bir hava yok. 2.38 gayet makul bir rakam. Kaldıraç oranı da bakın %47. Bu da yine kabul edilebilir düzeyde. Öz kaynak karlılığı bakın bu oldukça önemli. Öz kaynak karlılığı duran varlıkları fazla olan şirketlerde oldukça önemlidir. Bakın burada öz kaynak karlılığı 12.2 yüzde. Geçen sene %42'lerdeymiş. Çok ciddi düşüş var burada. Bu anlamda tabii ki de iyi değil. Bunlara baktığımız zaman zaten bilançomuz genel anlamda parlak değil dostlarım. Beklentilere göre de oldukça kötü gelmiş. Bu anlamda bilançonun iyi yanını ben açıkçası göremedim diye yorumlayabilirim. Son olarak nakit akışına bakmak istiyorum. Hemen buradan nakit akışına bakalım. Şimdi bakın son çeyrek kaç gelmiş nakit akışı? 1 milyar civarında gelmiş. Bakın bir önceki çeyrek 362 milyonmuş. Bu çeyreklik nakit akışı bu arada. 2023'ün son çeyreğinde de 20 milyar gelmiş. Yani 20 milyar nerede? Burada 1 milyar nerede? Bakın çok ciddi bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Geçen sene ikinci çeyrekte kaç gelmiş? Yine 1 milyar. Yani burada önemli bir değişme yok.
Serbest nakit akışına baktığımızda şirketin 24 milyar olduğunu görüyoruz. Şirketin piyasa değeri ne kadardı, hemen ona da şöyle bir bakalım. 24 milyar nakit akışı. Şirketin piyasa değeri 133 milyar. Yani şöyle kabatassak hemen hesap makinesinden bakalım, 133 bölü 24 diyelim. Bakın 5.54 bence gayet makul. Yani nakit anlamında şirkete güçlü diyebiliriz açıkçası. Bu anlamda ben bir sıkıntı görmüyorum. Nakiti kuvvetli olduğu için de aslında bu kötü günlerde yani bilançonun böyle iyi tarafı diye bunu yorumlayabiliriz. Bu şekilde söyleyelim. Ama genel hatlarıyla baktığımızda bilanço gerçekten de oldukça kötü dostlarım. Bunu da söylemek zorundayım. Şimdi evet, bir de bu şirkette geri alımlar var dostlar. Hemen onu da sizlere söyleyeyim. Bakın 7 Ağustos'ta şirket yaklaşık 2 milyon adet geri alım yapmış. 31 Temmuz'da da bakın 1 milyon adet. Bu şekilde geri alımlarını yapıyor. Önemli, önemli alımları yapıyor şirket. Özellikle bakın burada 17 milyon lot satış oldu 10 Mayıs'ta. 10 Mayıs'ta 17 milyon lot satış oldu. Ve 35 liraydı bakın o zamanlar. 35 liradan satışı olmuş. Ve burada bakın zaten birazdan grafikte de göreceğiz. Aşağı yukarı bu tarihlerden itibaren yani Mayıs'ta satış oldu. Temmuz, Haziran buralarda tekrar pik yaptı. O tarihten itibaren de şirket böyle yatay bir şekilde ilerliyor. Hiç fiyat hareketlerinde kıpırdama olmadı. Hatta hemen teknik olarak da bakalım. Şimdi mesela Mayıs'ta satış gelmiş. Bakın şuralarda. Buralarda satışlar gelmiş. Mayıs'ta. Daha sonra pik yaptı bakın burada. Ve buradan itibaren şirketin artık hiç fiyatlarının oynamadığını görüyoruz. Yani şişecam uzun süreden beri aynı fiyatlarda hareketine devam ediyor. Git gel git gel git gel. Böyle bir hareket. Ve burada bakın şirkette tabii ki Eylül 2023'te tekrardan geri alımlara başladı. Bir bakın burada yani her ay iki kere üç kere sürekli olarak geri alımları yapıyor. En son da 43 liradan bakın bu geri alımları yapmış. Alışan ortalama fiyatı 21 lira ama çok uzun süreden beri bunu yaptığı için bunun çok mantıklı olduğunu söyleyemeyeceğim. Burada aslında şu Eylül ayından itibaren baktığımız zaman bakın buradaki geri alımlar 52 lira, 49 lira, işte 45 lira, en son en düşüğü de en sonda 43 lira. Yani ortalama olarak 45-50 bandında bunun bir maliyeti var. Şu anda fiyatımız 43 lira. Son alımlardan bir tık zararda olduğunu söyleyebiliriz Şişecam'ın. Bu geri alımlar devam edecektir tabii. Geri alımlar devam ettikçe de tabii ki bu şirket için olumlu ama tabii ki de fiyat hareketleri hala belli bir düzeye oturmuş durumda değil. Teknik olarak durum nedir diye baktığımız zamansa bakın burası koronanın dibi. Yani 3 lira 15 kuruş. Buradan şöyle bir yükselen trend çizdiğim zaman burası da bakın Ekim 2021.
Yükselen trendi çizdiğimiz zaman şu anda şirketin fiyat hareketleri o kadar çok sabit kaldı ki bu yükselen trende değdi değecek. Artık buraya oldukça yaklaştı. Son hafta %2.65'lik bir artış var ama buraya kadar gelirse yani yaklaşık olarak bakın ben hatta şuraya da şöyle bir destek çizeyim. Belki buraya bir iğne atabilir. Kapatarsak 34 lira burada gözüküyor ama buraya kadar ineceğini çok sanmıyorum. 34 lira buralar olabilir ve daha sonrasında bakın şurada da bakın bir ufak bir yataylık süreci var. Buraya da bakın ufaktan vuruyor. Yani şu seviye bakın. Evet. 38 lira. Bakın bu 38 lira ve 34 lira bandına şöyle bir iğne atarsa buraların güzel bir alım yeri olabileceğini düşünüyorum bu şirkette. Tabii ki bakın bu trende göre durumunu da takip edeceğiz. Eğer bunun altında fiyat hareketleri kalıcı olursa buna tabii günlük olarak bakarsanız daha mantıklı olur. Günlük bazda açarsınız grafiği. Bakın bu trendin altından gelmiş mi gelmemiş mi? Baktınız bir gün kapandı. Bir öteki günde kapandı. Belki burada 34 liralar takip edilebilir. 34 liranın altına günlük kapanış gelirse artık buralar stop noktanızda olabilir dostlarım. Ama şu an için Şişecam'da maliyetlenmenin yanlış olduğunu düşünen taraftayım. Şu an için iyi seviyelerde değil. Hatta şöyle haftalık bazda bir düşen trend de şöyle çizmek istiyorum. Bakın şöyle düşen trendimizi de çizelim. Yani aslında burada fiyat hareketlerinin bir tık daraldığını da söyleyebiliriz. Burası çok önemli bir trend desteği. Burada kısa vadeli bir düşen trend. Buralardan bir yerlerden destek bulup bu trendi kırarsa ve hatta bence en mantıklı alım yeri burada. Hiç risk sevmiyorsanız. Bakın 55 liraların üstü. Eğer bu 55 liranın üstüne kalırsa hatta bakın şu en zirve olduğu yer kaç? 56 lira. Ama kapatırsak bakın en yüksek kapandığı yer kapanış olarak bakarsak 54 lira 10 kuruş kapatmış en yüksek şu ana kadar. Bunun üzerinde bir kapanış görürsek kapatırsak ben 55 lira diyorum. 55 liranın üzerinde bir kapanış görürsek o zaman bu şirkette hareketlenmeler başlayabilir. Ama şimdilik burada pozisyon almanın ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için öğretici olmuştur dostlarım. Tekrardan şu uyarı yapalım. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bakın 5 saniye 10 saniyenizi ayırıp bunları yaparsanız kanala ciddi anlamda katkı vereceksiniz dostlar. Bizim de tabii ki daha fazla böyle mutlu, nasıl söyleyeyim, böyle daha enerjik anlatmamız için bunlar önemli şeyler. Sonuçta biz burada videoyu çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Bir bakıyoruz beğeni gelmiyor. 4 beğeni, 5 beğeni, 10 beğeni. Şimdi böyle olunca ne oluyor? İnsan ister istemez video çekme hevesi kaçıyor. Ama eğer böyle videolara istenilen beğeniler gelince kanalın etkileşiminin arttığını görürsek ne olacak bu sefer tabii ki videolarda ister istemez ritmimiz değişecek, enerjimiz değişecek. Bunlardan kaynaklı olarak da sizlerden ricam 5 saniyenizi almayacak bakın ki kanal olarak da oldukça özgün içerikler çekiyoruz. Yani kimseyi böyle kötü hisselere yönlendirmiyoruz. Spekülasyon yapmıyoruz. Yani bunları yapmamıza rağmen bir türlü beğenilmiyoruz. Nedenini de çözebilmiş değilim. Evet, kendinize iyi bakın diyorum dostlar. Hoşça kalın.